Üçe kadar sayacak.
Evet. Başladı.
Merhabalar. Bugün son 2 gün sevgili Duru Sevil Kavlan'dan innerspeak eğitimi aldık. Ben çok şanslıyım. Birkaç kez ondan bunu deneyimleme şansım oldu. Ve etkilerini gerçekten hissettim yaşamımda. Nasıl gerçekleştiğini gördüm. Birçok teknik biliyorum, uygulama ama innerspeak çok farklıydı gerçekten. Ve bu yüzden bunun eğitimini almayı seçtim. Ve Duru 2 günde tane tane çok böyle içselleştirmemizi sağlayarak çok güzel şekilde kolaylaştırdı bizim için eğitimi. Çok keyifli oldu. Hani öğrenirken bile arındığımızı <laughs> söyledim Duru'nun <laughs> alanında olduğumuz için. Bundan daha iyi nasıl olur? Çok katkı dolu, çok güzel ve çok sabırsızlanıyorum bunu hemen alıp başkalarına içselleştirip başkalarına da uygulayabilmek için ve şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Duru'nun şöyle bir kapasitesi var. Kendisinden birçok eğitimi almış ve birçok seans almış biri olarak samimiyetimle söyleyebilirim ki çok güzel gözümüzdeki perdeleri kaldırıyor. Yani onunla çalışmaya başladıktan sonraki süreç <laughs> gözünüzdeki perdeler kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor ve siz bir anda kendinizi ve etrafta olan bitenleri tüm çıplaklığıyla, duygulardan ve bakış açılardan arınmış olarak, münezzeh olarak tam gerçeği olduğu haliyle görmeye başlıyorsunuz. Onun için Duru'nun varlığına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ve seçerseniz gerçekten önce kendiniz için, önce olduğunuz hediyeyi bulabilmek için, hediyeyi sunabilmek için, lütfen eğer seçerseniz bu eğitimi almanızı şiddetle öneririm. Teşekkür ediyorum.